Bu elimdeki bambu ve hem dünyada hem de Minecraft'ta bugün en hızlı bitki bu. Ve yaptığım bu hareketi yirmi dört saatte bir milyon defa yapmam lazım. Ve bambuların çıktığı biyom. Şimdi yalan söylemeyeceğim, aslında bu bambuların direkt denk gelmesi için üçüncü dünya açışım bu. E bambular nerede? Oğlum ben bu biyomda bambu çıkıyor diye video kaydına başlattım. Yoksa geri... Aa tam tam gördüm, çok güzel. Birçok var. Şimdi şöyle bir şey var. Ben buradakilerin hepsini alırsam aslında bu hileye girer. O yüzden ben buradan bir tanesini kıracağım. Teşekkürler. Sadece iki tanesini alacağım. Geri kalanlar burada kalsın. Ben biraz odun kazacağım. Şimdi bir milyon tane bambunun eklemesinin zor olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Evet, bu gerçekten zor. Ama bambu olduğu için biraz... Gel şuraya. Bu bambu olduğu için biraz kolay. Ama yirmi dört saatim var. O yüzden bu biraz sıkıntılı olacak. Bunun aslında biraz kolay olduğunu size şöyle kanıtlayabilirim. İki tane bambuyu buraya koyacağım ve bakalım ne kadar sürede ne kadar uzayacak da onu göreceğiz. E bunların hızlı uzaması gerekiyordu ya. Aa tamam, <laughs> uzadı lan. Bak şimdi aslında bunun çok kolay olması gerekiyor. Ne bu kadar uğraştırdı beni ya. Şimdi bunu kıracağım ve bir tane elime gelecek. Evet geldi. Video sonuna kadar bakacağımız yer burası çünkü buraya referans alacağız. Burada bambu var görmüş olduğunuz gibi ve burada ve burada almalar diye bir kısım var. Almalar kısmı burada on tane. Yani elime on tane bambu geçti. Yani biliyorsunuz oyun başında elime gelmişti ya bambular. Bu onların şeyi. Şimdi ben biraz madene gidiyorum. Geldiğim zaman sizlerin büyümüş olması lazım, tamam mı? Hadi gittim. Evet, bu maden hayatımda gördüğüm en bereketsiz maden çünkü hiçbir şey yok. Sadece kömür var. Onları da almayacağım. İşte bak, aradığım büyüme hızı bu. Bu buradaki bir tane daha bambuyu kesiyorum. Gel buraya. Buraya koydum. Ve buradaki bambu ekme miktarı on iki oldu. Az önce ondu, şimdi on iki oldu. Bu şekilde bunu bir milyona kadar tamamlayacağız. Şimdi buradaki hepsini kıracağım. Gelin buraya. Şimdi kurulacağım mekanın bambulardan uzak bir yerde olmasını istiyorum. O yüzden bambulardan uzaklaşacağım ama biraz bana yemek verin. Bu arada oyun boyunca eğer bir tane köpek evcilleştirebilirsem adını Discord koyacağım. He, bu arada Discord demişken yeni bir sunucu açtım. İçerisinde çekilişler, çılgınlıklar ve yetkili alım yapıyoruz. Hepinizi bekliyorum ve Discord'a gelen insanlar ekrandaki şahıs gibi havalı olabilirler. Şimdi ben hem videodayım hem de YouTuber olduğum için buradan YouTuber şanslı bir şey çıkacak. Bunu alın. Abicim işte bu. Gelin bakalım. Ay dur. Ölme, dur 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 ölme. on beş tane demirimiz var. Yani bu şu demek oluyor. on beş tane demirimiz var demek oluyor. Bir tane daha bambu biyomu buldum. Ama buradan hiçbir şekilde bambu almayacağım. Aa köy de var lan. Çok iyi. Ee, şimdi köylü kardeşler, benim biraz yemek ihtiyacım olabilir. O yüzden sizin köyünüzü yağmalayacağım biraz. O yüzden siz kusura bakmazsınız ona. bir, iki, üç. Tamam gel buraya sakin. bir, iki, yüz, yüz bir. yüz birinci vuruşta öldü arkadaşlar. Bu ne ya? Her yerden demir itemler, şey deri itemler buluyorum. Şuna bak, full deri set oldum hem de yanlışlıkla. Şimdi şöyle bir şey var. Bambular ekmek için bize büyük bir arazi gerekiyor. O yüzden yani yukarıdan bakınca burası da fena değil gibi ya. Tamam, burası bizim artık. Buranın ismini veriyorum. Erdemoon Bambu Ekme Merkezi. bir milyon tane. Bu biraz değişik bir sayı oldu ama olsun. bir milyon tane bu.
Kendini bu kadar de- bir saniye. Kendini bu kadar değerli görme Erdem. Sen kimsin? Ne sanıyorsun ya kendini?
Şimdi burayı biraz düzleştirmek lazım. O yüzden biraz kürek yapacağım.
Nedense bu koyunlara ihtiyacım olacağını düşünüyorum. O yüzden bir iki tanesi buradaki çukura atacağım. Gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya. Oh, hadi bakalım başlayalım. Şimdi toprakları kazarken aklıma bir şey geldi. Biz bir şey unuttuk. Yani unuttuk değil de bir de bambular nerede? Ben bunları kazarken yanda bambular büyümesi biraz mantıklı bir hamle olmaz mıydı? Yani bunları ben nasıl unuttum ya? Neyse bunlar büyüsün, ben e, kazmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bay bay. Ve şu anda buradaki çoğu toprağı kazdım. Yani şurası bana gereksiz, şuraya kadar kazdım. Ve üç tane bu. Aha, bu niye büyümemiş lan? Bu buna yakın diye mi büyümemiş acaba? Allah Allah. Neyse. Bu toprakları da buraya koydum ve tüm topraklar burada. Şimdi gelin beraber şu bambuları bir kıralım. İlk önce şuradan bakalım bir bakalım. Toplamda on altı tane bambu kazmışım. Bakalım şimdi kaç çıkacak. Ver şunu da. Oyun başında elimde iki tane olan bambuyu şu an on dört yaptım. Yani kaç kat olmuş oluyor? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on üç değil, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, bu bu şekilde olacak, tamam mı? Ben sana güveniyorum. Bunu senin büyümen gerekiyor. Büyü bak, büyümen için sana bam bam bam. Şimdi e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane bana yeter gibi. Oğlum bir şey diyeceğim, şaka maka Minecraft oynamayı özlemişim ya. Şimdi gideceğim odun kazacağım biraz. E, etrafımı çitle öreceğim. Çünkü ev yapmak gibi bir planım yok. Sadece sonuç olarak kullanacağım. Bakayım bamyalar nasıl. Ne bamyası lan, bambu. Bambular ne alemde? Tamam, siz büyüyün abicim, ben odun kazacağım. Gel bakalım, senden başlayalım. altmış üç tane çit aldık. Bunları buraya daya abi. Ha, bir tane yetmedi. Tamam, onu da böyle kapatacağım. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani bu büyüyen bambular gelsin bakalım. De şu aralarda büyümeyenler niye büyümüyor? Onların sebebi, hasiyeti ne? Ama şimdi şöyle bir şey var. Ee, bu bambuların sayısı arttıktan sonra hepsini elimle kıramayacağım. Çünkü çok fazla olacak. Yani bunlar arttıktan sonra benim işime yarayacak olan tek şey huni olacak. O yüzden benim biraz maden yapmam gerekiyor. Maden ne taraftaydı, ben unuttum ya. Arkadaşlar bir milyon bambu çok fazla. O yüzden biraz yardıma ihtiyacım var. Siz her abone olduğunuzda ben oyuna bir bambu ekleyeceğim. Yani şu şekilde. Bir abone oldu pıt. Bir abone. Bir abone. O yüzden şimdi aşağıdan abone olun ve hemen iki yüz bin abone olalım. Şimdi sanırım beş altı kere burayı tekrardan dikip yıktım ve sonucunda burada bir tane bambu dolu ve burada da bir tane bunun çeyreği dolu. O zaman hazırsanız, gerçi ben hazır mıyım? Bunların hepsini tekrardan ekelim. Bu arada şu anki bambu ekme sayımız beş bin yüz doksan sekiz. Yani neredeyse Evet, şu anda ekilecek olan tüm bambuların alanları tamamlandı. Ve neredeyse bir saattir burası A F K bir şekilde duruyor ve neredeyse hepsi büyüdü. Yani çok tek tük yarıda kalan var. Şimdi şöyle bir şey yaptım, biliyorsunuz buranın içerisinde sandıklar vardı. O sandıkların hepsini buraya getirdim. Burada full toprak var. Ee, şurayı da kazdım. Burada boş itemler var. Burada da bambular var. Bu kadar az olmasının sebebi hepsini ekmiş olmam. Şimdi tekrardan hepsini kıracağız ama e, buradaki sandıkların yeteceğini düşünmüyorum. O yüzden sandık yapacağım. Birazcık odun toplayalım. Abi şunun görünüşüne bak. Çok güzel. Bir dakika, fullersem abi daha güzel duruyor. Toplamda dört bin tane bambu ekmişim ve beş bin tane kırmışım. Ee, şimdi burasının ben bir on bin, yirmi bin, elli bin olacağını düşünüyorum ya. Artık seri üretime geçiyoruz. Şimdi yaptığınız beş tane huninin ne işe yaradığını göstereceğim sizlere. Sistemi anlatıyorum. İçine diyelim ben toprak koydum. Bak buradaki yavaş yavaş gidiyor. Buraya geliyor. Buradakiler de buraya geliyor. Yani bum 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 oluyor. Siz anladınız onu. Buradan buraya gitti. Pardon, nerede? Lan yet- nerede? Oha, gelmiş çok hızlı. Çok iyi, tamam. Sistem çalışıyor, okey. Şimdi başlıyoruz. Bu arada e, bu kılıçlarla yapıyoruz bu işi ama ciddi manada şunu fark ettim. Bu yetmeyecek. Ve bir de bakalım e, şu an kaç tane oldu bambumuz? Toplamda on bin üç yüz dokuz tane bambuyu kırmayı başardık. Geriye kaldı dokuz yüz doksan bin küsür. Hadi bakalım. Elimdeki bu iki kılıcı da bitirdikten sonra kafamda bir fikir var, onu yapacağım. Yoksa bu bitmez bu şekilde. Şimdi adamla gördüğüm şeyi yapacağım. üç tane böyle yapıyor. iki, üç, dört tane buraya koyuyor. Adam kendi videosunda buraya normalde e, bal bloğu koyuyor ama ben ballarla uğraşmak istemiyorum. O yüzden direkt slime'ları öldürüp slime bloğu yapacağım. E, yani mantıken bunun buraya tıkladığım zaman bunun gitmesi gerekiyor. Çalışıyor. Bunu durdurmanın bir yolu var mı? Şunu kırınca mı duruyor? Ha tamam, durdu, çok iyi. Şimdi bu gittiği zaman karşıdaki bambuları kıracak. Bakalım bana etki edecek mi, ona bakacağız şimdi. Şu anda üç tane bambu kırmış gibi gözüküyorum. Bu kırıldığı zaman çok iyi kırdı. Şimdi sizleri alıyorum. Gelin abi, gel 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 gel. Ve bambu sayısı otuza çıktı. Yani on katı mı? Kaç oluyor lan? üç çarpı on. E, demek ki bu işe yaradığını öğrenmiş olduk. Bu çok iyi oldu. Şimdi gidip bunu kendi dünyamda yapmam lazım.
What would you rate this guy?
Bir ömre bedelsin. Ha, köy buldum. Ama buraları videoya koymayacağım. Çünkü buranın bir önemi yok. Asıl of tamam, slime slime. Ulan ne kadar daracık bir yere vermişler bu swamp mı swamp biyomunu işte onu. Selamünaleyküm. Daha aa dur orada. Oo tamam, dolu burada, çok güzel. Ay.
Daha varsa da artık umurumda değil, ben gidiyorum. Bayağı uzaklaştım çünkü. Şimdi e, piston yapacağım ama piston için bana e, odun lazım. Yani odundan ziyade kızıltaş lazım. Kızıltaş sandıkta dört tane var. Balçıklar hazır. Pistonlar şimdi hazır olacak. Onun dışında bir şey lazım değil, tamam. Piston. Piston nerede? Heh tamam. Lan demir lazım. Dur demirim. Heh tamam, demirim burada, tamam. Hiç sıkıntı yok. Gel tekrardan. Bir tane, iki tane, tamam. Balçık yapab- yapabiliyorum, çok güzel. Bir tane daha lazım. Tamam, yapabiliyorum. Tamamdır. Şimdi geriye kalan bana yedi tane slime bloğu lazım. Bir dakika slime. Bak tam da yedi tane. Oha bir dakika. Çok oturdu şu an, çok güzel. Yani siz görmeseniz de benim videonun arka planı yüzde doksan böyle gidiyor. Vallahi sıkıldım. Bambu sesinden artık var ya böyle uykum geliyor, bunu alıyorum. Evet, son bir saatimi sadece buna verdim ve şu düğmeye bastım ama bunun çalışması gerekiyor. Haydi bismillah. Evet, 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 çalışıyor, çalışıyor, çok güzel çalışıyor. Evet, oyunun biraz kasıyor ama olsun, çalışıyor sonuçta. Ve durdu, yani burayı dümdüz etti abi, hiçbir şey kalmadı burada. Uf, çok iyi ama lan bunlar sandık lazım bana, bir dakika. Sandık lazım bana. Abi bunu toplamak ayrı bir dert ya. Çok aralar. Bambu'da en sevmediğim şey bunlar düz çıkmıyor. Yamuk yumuk çıkıyor. Aralardan geçemiyorum. Hapis gibi. Allah'ım oyun şu an oyun F P S yok oyunun şu anda. Oo, oo.
E, doksan ge- tamam ona okey.
Büyük kötü diyor ya.
Diğeri
Oğlum benim onuncu sınıftan beri matematik notların toplamı yüz etmiyor.
ne mal adamsınız ya.
Oğlum işte bizim mesela iki sınıfın toplamının yazılım ortalama, yazılı ortalamasının toplamı da elli kırk beşi geçmiyor.
Ama Çınar dinden kaç aldın?
yetmiş altı aldım.
yüz aldım.
Ben de
Oh, şimdi size toplam bambuyu göstermek istiyorum. Toplamda yüz on dokuz bin beş yüz bambu. Şey, bambu. Neredeyse yüzde onu tamamlanmış vaziyette şu anda ve geriye kaldı yüzde doksanı. Ve artık benim cidden başım ağrıyor. Buradaki sandıkların neredeyse çoğu dolu. Mesela bunların hepsinde bambu var. Şu anda toplamda altı tane demirim kaldı. O yüzden madene gidip birazcık maden yapacağız. Eğer fazla demir bulursam kendime set yapacağım. Yani şunu fark ettim. Bambuları ekeceğiz diye oyunun kendi heyecanını kaçırdık bence. O yüzden biraz maden yapmakta fayda var. Aa, elmas. Bu arada oyunda ilk defa elmas bulurum ve bir tane dur. Bence iki tane çıkar. Daha fazla çıkmaz aynen. Bunlar belli şeylerde. Oha spawner. İpeksi dokunuş. İsim etiketi. Bir dakika. Ee, başka bir tane daha sandık var. Kızıltaş. Ya oğlum ya. Keşke enşik yapılı çıksaydı. Neyse bunlar da yeter bana. Aha büyük maden. Tamam, en sevdiklerimden. Buradan eşek gibi bir tane elmas buluruz. Tek lapis de alınabilir aslında, biliyor musun? Büyüm falan basarken gerçi büyüye ihtiyaç duyacağız mı onları bilmiyorum ama.
O iki tane daha elmas. Lan dörtlü çıkar mı? Yok be. Neyse tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Elimizdeki bu e, kılıçların hepsi çok çabuk kırılıyor. Mesela bambuları keserken hemen zıt zıt kırılıyor. O yüzden elmas kılıcı kırılmazlık basabilirim. Yani eğer uygun elması bulursak çok iyi. Bir tane daha çıktı. Hadi. Of hadi lan. Bir tane daha çıkar bu. Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Oha bu kaçlı lan? Daha devamı gelir mi bunun? Of. Of. <laughs> Çok iyi. Çok güzel çıktı. Bir tane şey de bulduk. Buranın adı neydi? Ben Mansion mıydı? Arası adını unuttum. Ben o kadar uzun zamandır Minecraft oynamıyorum ki. Neyse buraya ben tahtadan yer diyeceğim. Tahtadan yeri bulduk. Aha bir dakika şey var galiba. Spawner. Bir dakika şunu kaz. Enşi yapıl. Ah, lan Allah söyledi. Keşke enşi yapılsaydı. Neyse buradan alabileceğim bir ip var. Onunla da yay ve olta yapabilirim. Devamına gerek yok. Bir ihtiyacım yaramaz onlar. Of bir de sandık. Oğlum çok iyi. İçinden bir şey çıksın. Ya bunlar ne? Eşik yapılı nerede ya? Bunlar çıkıyor hep. Oyun başında bulduğumuz o tahtalı yerden daha iyi. Ama eşik yapılı çıkmadı. Heh tamam. Of of çok iyi hadi. Ya bunlar ne bunlar ya? Bunlar niye çıkıp duruyor? Bak deli ediyorlar beni ya. Neyse motivem şu an elmaslar var. Oh. Oh. Oh mis. Bu arada gördüğüm en büyük... Of abi hadi. Abi ısrarla en şey yapılı çıkmıyor ya. Bu yani bu çok nadir bir şey olduğunu düşünüyorum yani en azından benim karşıma çıktığına göre ama içinden hiçbir şey çıkmıyor. Tamamdır. Ver kömürü, ver demiri, ver demiri. Başka kömürüm var mı benim? Başka kömürüm yok. Tamam sen burada piş. Siz de burada pişin. Tamam. Demirlerimiz burada pişiyor. Ee, efendim.
Bir şey soracağım.
Tamam.
Gönderdiğim zaman onlar bana yazınca yani grup gibi olmuyor değil mi burası?
Ya herhalde onlar yazınca sana geliyor. Bugün kandil mi? Ha, tamam. Kandiliniz mübarek olsun.
Tamam.
Videodayım da. Şimdi kendime bir tane elmas kazma. Bir tane elmas göğüslük mü yapsam lan? Hadi yapalım ya. Kendimi şımartayım ben bu. Oyun başından beri ilk update'imiz bu yani. Ayakkabı ve kafalık. Baksana şu gelişimleri daha yeni bak. Şunları yemin ediyorum sana şeyden buldum bak. Gemiden bulmuştuk. Oyun başında hala bende duruyorlar. Şimdiki planım şöyle. Kır dik, kır dik, kır dik. Çünkü yapılacak başka bir şey yok. Yani bunu en az bir e, kaç defa yapmam lazım? yirmi otuz defa daha sonra yaptıktan sonra herhalde <laughs> almış olacak bu video ama çok yoruldum. Şimdi bir tane örs yapacağım. Ee, bunu yapmamdaki temel sebep. Bir dakika ben niye örs yapıyorum lan? Neyse artık yaptık. Elimize bir tane bulunsun. Ama harbi niye yaptığımı unuttum şu an. Ben bununla bir şey yapacaktım ama. Oyun başına demiştim ki eğer bir köpeğim olursa adını Discord koyacaktım. Çünkü yeni bir Discord sunucusu açtık ve hepinizi oraya bekliyorum. Açıklama kısmında var. Etrafta köpek yok gibi ama onun dışında bir ton hayvan var. Onlardan bir tanesini alabiliriz ya. Ne diyorsunuz? Sen artık Discord'sun. Gel benimle. Seni evine götürüyorum. Artık sen benim... Lan. Buyurun. Hoş geldiniz. Artık burası sizin de eviniz. Hep beraber burada yaşayacağız.
Ee, siz bir çiftleşin bakalım. Hop hop. Bir dakika, bunların çocuğu acaba hangi renk olacak? Kahverengi oldu. Hoş geldin. Discord'un yavrusu oldu. Tamamdır. Şimdi tekrardan makine yaptım ve bam. Nasıl ya? Neden çalışmadın? Ee, niye çalışmıyor lan? Hah, hah gidiyor tamam. Şimdi tüm eşyalarımı sandığa koydum. Ee, biliyorsunuz makineyi böyle yapınca aralarda boşluk oluyordu. Ben o yüzden bunu çok yapmadım. Çünkü aralarda boşluk olunca böyle alırken zorlanıyordum, anladınız mı? Böyle geçemedim ben aralardan. Beynim yetmiyordu ona. Bu aşağıdakileri kıracağım. Her şeyi alacağım. Ondan sonra tekrar dikeceğim buraya. Evet. Şu anda teknik olarak toplamda beş yüz yetmiş dört bin bambuyu ektik. Yani bu da yaklaşık yüzde elli yedilik bir kısmı bitirdiğimizi söylüyor. Yani çok çok az kaldı. yüzde kırk üçlük bir kısım kaldı ve onu da yapacağız. Ama sizlere ilk önce birkaç bir şey daha göstermek istiyorum. Bunu her böyle bir seviye atladığımda gösteriyorum ama bir daha göstereceğim. Bakın buradaki sandıkların tamamı dolu. Bu sandıkların devamı da var şu köşelerde. Onları da göstereceğim sizlere. Videonun bu kısmında sandıklardan hunili bir sistem yaptım ve bambuları otomatik olarak bu şekilde koydum. Ve son beş saatimi hem makineyle kazarak hem de kılıçla kazarak geçirdim. Oh var ya, şu an nasıl keyifli video kaydını açtım bilemezsiniz. Arkadaşlar şu anda ben, e, tekrardan bunlar büyüdü, ben A F K bırakmıştım. Şu an kırmaya tam başladım. Ve dedim ki bir bakayım lan acaba kaç olmuş dedim. Arkadaşlar şu anda nerede şu an, bir dakika. Tam tamına dokuz yüz doksan dokuz bin iki yüz otuz yedi tane bambuyu elimize aldık. Ve yüksek ihtimalle son dakikalar şu an videoda. Yerdekilerini aldım. Şu an tekrardan bir tur daha kazıyorum. Sanırım elimdeki kılıçlar bitmeden bu bir milyona ulaşmış olacağız. Abi şu an galiba geçtik bir milyonu ya. Vallahi geçtik galiba, biliyor musun? Ben şunları da alayım, ne olur ne olmaz. Nerede? Ve bir milyon altı yüz dokuz bin tane bambuyu şu anda halletmiş olduk. Yani video bitti.